Azra, bize engelsiz şemsiye projesinin nereden çıktığını anlatır mısın?
Ablam
Trafik kazası geçirdi, rahatsızlandı.
o yüzden 6 ay tekerlekli sandalye.
Sonra 6 ay tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Sonra ne oldu Azra?
Evet. Sonra yağmura yakalanarak hasta olduk.
Hastaneye giderken yağmura yakalandınız ve bir daha hasta oldunuz.
Evet.
Ardından da senin aklına böyle bir proje yapmak geldi. Nasıl peki, projeni anlatır mısın bize? Projenin esası neye dayanıyor? Tekerlekli sandalyemizin üzerine basit, kolay, kullanışlı, kendiliğinden açılabilen bir şemsiye monte etmeyi düşündün, öyle mi?
Evet.
Hatta diyorsun ki bu şemsiyeler katlanabilir olsun, tekerlekli sandalyeyle birlikte üretilsin diyorsun. Sonra ne olacak? Tekerlekli sandalyede oturan kişiyi yağmurdan, güneşten korumuş olacak. Düşüncem bu. Peki nasıl çalışıyor kızım? Bir gösterir misin? Bir açar mısın? Bu şekilde çalışıyor. Tamam. Teşekkürler. Çok kolay. Teşekkür ediyoruz Azra.